Babi, bu arkadaşlar ne yapıyor ya?
Ya ellerinde bir tane bomba var, o ona veriyor, o ona veriyor.
Ne?
Kimde kalırsa onda patlıyor ya. Böyle basit bir oyun.
Ya ben çok korkarım bombadan.
Kızım korkacak bir şey yok. İkimiz oyuna gireceğiz. Bomba bana geldiği zaman ben sana vermeyeceğim.
Ya hayır.
Sana geldiği zaman sen bana vermeyeceksin.
Ya ben gideceğim, bana ne?
Bak ne güzel bak. Ona verdi, o karşıdakine verdi. Karşıdaki bekliyor. Beklerse patlar değil mi? Ne olur?
Ya ben istemiyorum bu oyunu.
üç, iki, bir. Bum! Oha! Tam zamanında attı.
Babi gördün mü, patladı.
Oğlum onda teknik kullanıyorlar demek ki.
Ya patladı bomba. Bomba patladı. Ben gidiyorum buradan. Tutmayın beni.
Ya dur, nereye gidiyorsun? Aybük hayır hayır. Kız ne yapıyorsun? Gel buraya.
Gelme peşimden.
Ya ben, bak ben oraya giremiyorum. Aybük bir gelir misin buraya?
Yok ben gittim.
Ya Allah Allah, yokum diyor ya.
Evdeyim ben, yokum.
Kafasını oraya sakladı, yok olduğunu sanıyor. Aybük görüyorum ben seni. Aha bu aradan gözüküyorsun işte.
Tabii gider misin? Ben oynamayacağım bu oyunu.
<laughs> Kızım ben bu işte ustayım. Gel sen bana güven. Bak o bomba bizde patlamayacak. Başkasının elinde patlayacak. Onlara göndereceğiz. Gel sen.
Sana mı güveneyim?
Evet bana güven. <laughs> Bana güvensene kız.
Sen bombacı mülayim misin yoksa?
Evet tam da kendisiyim. Gel sen merak etme hadi. Gel çık yavaş yavaş gel.
Geliyorum.
Tamam gel bir oyunu bir araştıralım bak değişik şeyler var burada. Bak şurada mesela spin falan var. Power var, güçler falan var.
He.
Bunları şimdi alırız. Arkadaşlar şurada bir tane spinimiz varmış, hemen çevirelim bakalım ne gelecek. Sen de çevir spinini, tamam mı?
Ben de çeviriyorum.
Tamam bakalım bana ne geldi. Durmuyor lan. Oğlum dursana. Bu nasıl bir spinmiş ya? İki saattir durmadı. Hop. Oy. Giant power explode power diyor. Oha. Aybük bana çok ilginç bir şey geldi kız. Vallahi yüzde yirmi iki artış diyor.
Ne o Babi? Telsiz gibi bir şey.
Ne bileyim bana geldiği zaman herhalde patlamayacak. Her neyse şuradan power'lara bakalım bir. Burada neler varmış? Evet değişik değişik bombalar var Aybük. Bunların hepsini alabiliyoruz. Dondurucu, koruyucu. Abi bunlar çok pahalıymış yalnız var ya. Şu koruyucudan almam lazım arkadaşlar bir tane. Süper. Tamam oğlum sevdim ben bu oyunu. Bu bomba bende patlamaz hayatta. <laughs>
Bende de patlamaz değil mi Babi?
Evet şurada da bomba renkleri var.
Sana güveniyorum.
Bana güvensin. Bak kırmızı var, yellow var, rainbow var. Oo, bombaları da değiştirebiliyoruz. Abi bizim hemen para kazanıp bomba değiştirmemiz lazım. Ne diyorsun Aybük?
Ama benim param yok ki.
Tamam oynayarak kazanacağız işte. Kankalar bugün Roblox'ta bomba patlatma oyununa geldik. Bomba kimin eline gelirse onun elinde patlıyor. Yapacak bir şey yok. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Çok eğleneceğiz bugün çok. Değil mi Aybük?
Yaşasın.
Tamam şimdi başlaması için hepsinin herhalde ölmesi lazım arkadaşlar. İki kişi kaldı. Aybük fin... Aha kız birinci oldu. Oha. Aybük bak bir de birinci olduğu zaman birincilik dansı yapıyor. Oğlum ben de burada dans edeceğim ya.
<laughs>
Bana ne bana ne. <laughs>
O bombalar gerçek değil değil mi Babi?
Yok kız oyun bu oyun. Allah Allah sen de gerçek bomba mı sandın? Ama patlasa şaşırma. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Tamam kankalar üç saniye kaldı. Çok heyecanlıyız ve oyuna giriyoruz. Aha yan yanayız kız. Ne oldu? Nerede bomba? Oo karşıya vermişler bombayı.
Nerede?
Lan.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim kız at. Ana. Kız elinde patlattı la bombayı. <laughs> Bomba sana geldiği zaman bana, sakın bana verme, tamam mı? Karşı tarafı falan gönder.
Kime vereyim?
Ne bileyim karşıya gönder, sağa gönder, bana gönderme. Sol taraf yasak, haberin olsun, tamam mı?
Ha, tamam.
Bu arada bomba durdukça arkadaşlar kızarıyor. Ana son saniyede iyi patlatmak lazım. La bana ana. Yanında patladı çocuk. Kulağım duymuyor. Yuh. Ay büyük ne oldu ya? Ben korkmaya başladım.
Korkma ya. Oyunun... Aa, bomba geldi.
Anam. Lan bomba sana geldi işte.
Ne oldu? Bana geldi.
Atma atma. Ay, bana niye atıyorsun?
Bomba, bomba, bomba.
Nereye atıyorum?
Nereye atayım?
Sağa mı atayım, sola mı atayım?
Gitti.
Karşıya atıyorum.
Kaç Gitti.
Oha. Son anda attım. Havaya uçurdum lan. Çok iyi zamanda attım Aybük, gördün mü bombayı? <laughs> Sen niye bana veriyorsun lan bombayı? Az kalsın patlıyordum. Ha.
Babi kime verecektim? Ne yapayım? Panikledim.
Tamam bomba dansı yapıyorum ben şu anda. Hogo bomba, hogo bomba. Ana nasıl durduracağız lan bunu? Oğlum bir de bomba bendeki patlamasın la böyle dans ederken. Aybük çok komik olur mu?
<laughs>
Ay bir kişi daha gitti. İyi şu anda iki, dört, altı, yedi kişi kaldık. Süper Aybük. Tamam.
Acaba kim birinci olacak? Bana geldi.
Ne bileyim at at at. Bana, bana niye atıyorsun?
Bana geldi.
Kızım top bak bomba geldiği zaman bana atma. Bana geldi.
Bana verme. Sakın bana verme.
Anam gönder. Ya dans edeydi bana geliyor. Gelmesin lütfen, patlarım yoksa.
Ya sen de dans edip durma yanımda ya.
Ah. Arkadaşım dans etmeyi biliyorum ama durmayı bilmiyorum. Ne yapayım, kaldım böyle. Yapacak bir şey yok. Patlayana kadar artık böyle duracağız. İnşallah birinci oluruz bari.
<laughs> Dans ede ede ya. Çok komik de görünüyorsun aslında.
Evet şimdi şu çocuk bak tam kızartıp veriyor. Allah bana atmasın. Bana atarsa patlarız. Karşıya attı. İyi süper. Karşıdaki gitti. Ay büyük şu anda gayet güzel gidiyoruz.
Sakın bana vermiyorsun o bombayı.
Tamam şimdi bomba geldiği zaman direkt bir yere gönder ama sol tarafa gönderme, tamam mı? Ya karşıya gönder ya sağ tarafa gönder.
Tamam.
İkimizden birisi patlamasın. Bak şimdi bu kimdi lan? Fino'ya bak. <laughs> Aybük bu neydi ya? Hangi çizgi filmdeydi bu karakter?
Ya bak kızarsın diye bekliyor.
Hatırladın mı?
Ne kadar bana gel.
Evet at at at.
Bana.
Tamam tamam.
Ya.
Ana. <clears throat> Aybük.
Babi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Kız patladın sanırım.
Galiba.
Peki bomba sana geldiğinde patladığında ne hissettin?
Hiçbir şey.
Kız o çok kötü oldu ya.
Efendim.
Bana da atmasın şu çocuk. Gıcık oldum şu User'e.
Hangi saatte gideceğim onun yanına?
Şu karşıdaki attı bak. Kızartıyor kızartıyor. Şimdi bana atacak. Anam öbürünü attı. Tamam karşı attı.
Görür o kendini.
Hayır User bana at. <clears throat> Ne haber?
Babi. Ne oldu?
Patladım.
Nasılsın?
İyiyim.
Bayıldın mı?
Sanırım.
Ha, tamam.
Ama ben geri kalkacağım. Şu User'e gıcık oldum ya. Geri kalkmam lazım arkadaşlar.
Ya ben de kalkacağım ya.
Sen kalkma, senin Robux'un yok. Ben kalkayım, onu patlatana kadar uğraşacağım, tamam mı? Gitti doksan dokuz Robux'um. Aha geri geldim. <laughs> Ne oldu lan? Babi oldu sandınız değil mi? Ne oldu? Geri geldim, geri geldim. <laughs> Arkadaşlar şu sağdaki User var ya bak bak. Bu bomba elinde olan var ya, o gıcık attı beni.
Aa, evet, gıcık.
Tamam ben onu şimdi patlatacağım, merak etme sen. Bak bak bilerek bekletiyor kırmızı olmasını.
Çok fena.
Hemen attığı zaman patlatıyor. Oo, arkadaşlar rakiplerimiz zorluymuş. Geçsin bakalım nedir lan bombiş? Bombişi gönder. Aha Fino aldı arkadaşlar bakalım. Hop sağ tarafa mı atacak sola mı atacak? İnşallah bana atmaz. Aybük sen bayağı rahat oturuyorsun ha orada.
Aynen ya, birazcık uyuyayım dedim ben şurada.
<laughs> Aha. Birisi daha gitti. Süper oldu. Dört kişi kaldık. Oğlum çok heyecanlı ya. Birinci olmam lazım. Arkadaşlar şimdi gelir gelmez atmam lazım.
Taktiği öğrendin.
Evet taktiği öğrendim. Şimdi bana birisi kırmızı yapana kadar bekleteceğim arkadaşlar. Bakalım User at oğlum. Atsana lan.
Bekletiyor, gördün mü? Ne kadar fena.
Aha bana attı. Ben karşıya atayım. O bana attı. Ben karşıya atayım.
Ay, ay babi.
O bana attı. Ben sağa atayım. Wow! User'i patlattım.
Evet.
İyi oldu. Hak etti o.
Aldım, öcümüzü aldım. Oğlum çok komik oldu lan. <laughs>
Ne oldu Üser? Elendin.
Ya bizde uğraşanın sonu bu olur. Kusura bakma User'cim.
Ha? Gördün mü?
<laughs> Şu anda birinci olmam lazım Aybük. Dua et bana. Bak o da bekliyor. Fino'ya bak. Oğlum bekleme lan. Karşıya atarım.
Aa, Fino da çözmüş olayı.
Ana o da patladı. <laughs> Kız bir tane. Ana bu ne aldı? Koruma aldı Aybük. Ee, ben e, ben alamıyorum.
Sen de koruma al.
Bom, bombayı da alamıyorum. Atamıyorum da. Bomba bende kaldı. Aybük atamıyorum.
Ya Babi.
Aybük sana atayım. Sana da atamıyorum. Yes bom. Ne oldu ya? Ama koruma alması çok saçma olmadı mı Aybük?
Bence de haksızlıktı.
Ya ben ne güzel birinci olacaktım. Uf, ikinci olduk.
Hiç adil bir yarış olmadı.
Tamam, en azından oyunu öğrendik Aybük. Bu saatten sonra artık birinci olmak için elimizden geleni yapabiliriz. İyi de para biriktirdik.
Bak bak bir de dans ediyor.
Gıcık ya, tam bana geldiği zaman koruma aldı. Koruma almasaydı ben kesin birinci olurdum zaten. <laughs>
Demek ki onun planını yapıyormuş.
Tamam. Oha, top bende. Aybük al bakalım, senin olsun.
Ya bana niye veriyorsun?
<laughs> Şakasını verdim kız. Tamam, bu saatten sonra artık bizim birinci olmamız lazım, tamam mı? Şöyle yukarıdan bakayım kim kim atacak.
Tamam. Takım halinde çalışalım.
Şimdi User buradaysa o bana gıcıklık yapabilir. Oo, kırmızılaştırıyor bak bak bak. Oy, attı birisini patlattı.
Katılmış mı Usar?
Evet bakayım bir. Aa gitti la. <laughs> Patlayan oymuş.
Elendi. <laughs>
Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi ikimiz finale kadar çıkabilir miyiz sence? Bence çıkarız.
Bence de çıkarız.
İyi hadi bakalım. Bekleyelim. Şu arkadaş elinde bekletti bekletti bekletti.
Şimdi kafamda bir soru var. İkimiz finale kalırsak kim kazanacak oyunu?
Neymiş o soru? <laughs> Tabii ki.
Ben.
<clears throat> Ben.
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 Hayır ben kazanacağım.
Vallahi bak bomba atarım üstüne ha.
Ben o zaman takım bozulur.
Tamam tamam şaka yaptım ya. Kimse kimseye bomba atmasın, tamam mı?
Herkes bireysel oynuyor bu saatten sonra.
Ya ne Allah aşkına ya. Takım falan bozulmadı Aybük, lütfen bana bakın.
Bozuldu şu anda.
Aybük ben seninle konuşurken öldüm ama.
<laughs> Aramızdan ayrılan BABİ oyunda.
Arkadaşlar bombiş bana geldi. Ben ne yapsam ki ya? Aybük çok kötü oldu. Ben ne güzel birinci olacaktım.
Babi sen şimdi orada yatarken bana dua et, tamam mı?
Tamam ben...
Aybük kazansın, Aybük kazansın de.
<laughs> Aybük kazanamayacak arkadaşlar. Görürsünüz. Anam, <laughs> öbürü de patladı. Aybük seni tutuyorum ben. Bakalım birinci olabilecek misin? Haydi Aybük, haydi Aybük, haydi.
Haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şuradan bakayım bir. Aha arkadaşlar. O Aybük'e geldi. Top ne olmuş lan öyle? Alevlenmiş Aybük. Ne oluyor orada?
Of ya, alev topu gelip duruyor bana. Atmam lazım bunu.
Tamam sen şimdi sakin ol. Benim yönergelerimi dinle, tamam mı?
Sakin olamıyorum.
Tamam.
Alev topu geliyor çünkü.
Şimdi top geldiği zaman sağ tarafa bakıp sol tarafa fırlat. Bu kadar basit.
Ha, sağ tarafa bakıp sola mı atacağım?
Heh. Aynen öyle.
Niye ki?
Ya ne bileyim işte dediğimi yap. Ben de şuradan bir tane bomba seçeyim arkadaşlar kendime. yetmiş dokuz lira boşmuş. Şunu alayım mı lan? Oo değişik bir tane bomba. Oo hit bomb diyor arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Belki kullanırız bunu. Okey. Tamam aldık oğlum. Ee, oyuna girdiğimiz zaman mı gözükecek? Shell Milk bunlar çok pahalıymış ya. Diğer bombalar var. Freze falan var. Şuna da bakayım da ne olur ne olmaz. Aybük iyisin değil mi? Aldığını sağa at, aldığını sola. <coughs> Aybük gitti. <laughs> Aybük ne oldu?
Senin taktiğini dinlememem gerekiyordu.
Ya kızım ben ne güzel orada bomba alıyordum ya. Niye oturdun oraya? Kalk gel hadi.
Sağa baktım, sola attım.
<laughs> Ay, niye küstün sen orada? Arkadaşlar Aybük'ün duruşuna baksana. Ne yapıyorsun sen? Niye oturdun oraya?
Oynamıyorum ben artık, oynamayacağım.
<laughs> <laughs> Ya kalk Allah aşkına. O nasıl bir oturuş kız? <laughs> Oyuna girmeye çalışıyor hala. Yalvarma yalvarma, almazlar seni artık oyuna.
Beni de alın oyuna. Beni Babi kandırdı. Sağa bak dedi, sola attım. Yanlışlık oldu.
Oğlum çok iyi ya.
Ben de girebilir miyim oyuna?
Almazlar seni daha, almazlar. Boşuna bekleme orada ya. Şuna bak, bekliyor ki oyuna girsin diye arkadaşlar. Aha yanındaki de gitti Aybük. Ne oldu? Kaç kişi kaldı? Dört kişi kaldı. Gel yanıma gel.
İyi geldim.
Aa.
Merhaba Poki, nasılsın?
Ee, sanırım Babi demek istedin. İyiyim. Ee, sen nasılsın?
Babi iyi değil. Bir çekilir misin kenardan?
Ya bir, bir saniye Aybük, bir şey konuşuyoruz burada.
Ben de çok iyiyim. Sen bu oyunu ne kadar güzel oynuyorsun.
Ya şimdi e, bomba geldiği zaman e, korkmaman gerekiyor.
Ya bir susunsana, başım ağrıdı.
Aybük bir durur musun? Sonra o bomba gelince ben böyle sol tarafa doğru atıyorum ya. Hiç...
Ya Babi ya bir sus ya.
Ya Allah Allah, bir çekilir misin?
Bir çekil.
Aybük bir Allah Allah.
Arkadaşım gider misin?
<laughs> Ya niye araya girdin? Gıcık. Allah konuşturmuyor bizi ya. Tamam ya tamam tamam. Gel gel Aybük gel. Hadi oyun başlayacak şimdi. beş saniyemiz kaldı. Arkadaşlar bu sefer birinci olmam lazım. Bu ne lan? Dans ediyor şuna bak. <laughs> Benim de dans etmem lazım Aybük. Aha yan yana geldik.
Sen görürsün Babi. Sen görürsün. Gıcık oldum sana.
Hey yo, hala bana Poki diyor. Bekle bekle. Topu sana atmayacağız Aybük'le ikimiz. Tamam mı Aybük? Oraya top atmak yok. Bana da atmak yok. Birinci sıraya kadar beraber gitmemiz lazım.
Hı hı. Tamam.
Tamam, top geldiği zaman sakın bana atma, tamam mı?
Poki Babi'ymiş.
Şurada bir tane benim topçum vardı. Onu acaba Uyseri atsam mı ki? Oo, atabilirim arkadaşlar. Bir saniye bekleyelim şimdi şu bomba patlamasın. Hah tamam, şimdi patladı. Aybük bak ben bir iş yapıyorum. Sakın iş yaparken bombayı falan bana atma. Hemen şuradan Uyseri seçeyim.
Tabi tabi evet.
Yes diyeyim. Aybük dur, sakın yapma.
Al bakalım Poki Babi.
Aybük.
Poki Babi.
Beni patlattın.
İyi oldu. Hadi bakalım görüşürüz Babi.
Ya gıcık. <laughs> Arkadaşlar ya topu bana attı, patlattı. Ben de şimdi tekrardan oyuna girmem mi? Bekle görürsün sen.
Anca Robux harcayarak gelirsin.
Eee nasılsa Robux'umuz var. Bu arada Robux'um da az kaldı ya. Poki nerede? Poki bir şey olmadı değil mi? Aha Poki karşımda. Ona la mavi bir şey geldi. Oha Aybük bu ne?
Daha Poki diyor ya.
Ne oluyor? Anam ne kadar büyükmüş.
Beni görmüyor musun? Elendim.
<laughs> Sen yine oraya mı oturdun kız?
Gülme bana.
Almayın arkadaşlar bunu oyuna. Oha üç kişi birden gitti. Ne oldu lan, üç kişi kaldık. Yuh Aybük çıksana kız buradan. Niye oturuyorsun orada?
Hayır, burada seni izleyeceğim.
Tamam burada birinci olacağım. Şimdi birazcık kızarsın arkadaşlar. Tam bombiş kızardığı zaman atmam lazım. Şimdi. Patladı. Yuh. Arkadaşlar iki kişi kaldık. Taktiği çok güzel kullandım. Bakalım şimdi ne olacak? Ee, nerede top? Aha tamam bombiş geldi. Hemen atalım bunu. Şöyle ileri yapayım. Gitmiyor. Ne oluyor ileri? Ha tamam. Oh be son anda attım arkadaşlar. Oy alevlendi. Ne oldu lan? Abi bir saniye bir gider misin? Alır mısın topu? Lütfen almanız lazım. Alır mısın? Ha tamam o da patladı arkadaşlar. Ve birinci oldum.
Hiç alkışlamıyorum seni.
Ama ben niye dans etmiyorum? Birinci olamadım mı? Bu ne lan? Top yine bana geldi.
<laughs>
Bu Poki ne yapıyor? Poki alır mısın topu? Oha oyuna girmiş.
Oh, çok güzel oldu.
Hile var. Hile var, patlayacağım.
Ne oldu? Poki mi eledi seni?
<laughs> Ya Poki gıcık beni patlattı.
<laughs> Çok güzel oldu sana.
Arkadaşlar normalde orada benim dans etmem lazımdı.
Bak bak, Poki Poki dansı yapıyor.
Birinci olmam lazımdı. Gıcık oldum Aybük, gel buradan çıkalım. Sevmiyorum artık bunların hiçbirini. Kankalar sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.